Nasıl durabilirim? Şu an beni durduracak bir güç yok. Yürü gidiyoruz. Yürü dedim.
Neva, Orhun'la birlikte Bursa'ya vardıklarında, otel odasında içkilerini yudumladıktan sonra romantik bir gece geçirmeyi hayal etmişti. Ancak Orhun, ellerinden geldiğince uzak durmaya çalışarak onu kendi odasına yönlendirecekti. Neva, bu taktiği çözecek ve Orhun'u etkilemek için çaba harcayacaktı. Hira ise Orhun'u Neva'yla baş başa bırakmak zorunda kalsa da, sürekli olarak ne yaptıklarını kontrol etmek için onu arayacaktı. Orhun, her şeyin yolunda olduğunu iddia edecek ve Hira'dan içi rahat olmasını isteyecekti. Afife, Hira ve Orhun arasındaki mesafeyi açmak için Neva ile birlikte kurnaz planlar yapacak ve Hira'yı delirtmeye çalışacaktı. Orhun, artık Neva ile koştururken, Hira zaman ayıramadığı için ihmal edildiğini düşünecek ve Orhun'a olan aşkına olan inancı sarsılacaktı.